Osman Bey telefon attığımızda. Osman Bey hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş bulduk Nurgül Hanım. Hayırlı akşamlar Gökalp Bey.
Osman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum. Ali Bey, Tarık Bey'e de selamlar.
Teşekkür ederiz. Maçı genel olarak sizden dinleyebilir miyiz Osman Bey? Nasıl bir maç geçti?
Tabii. Şimdi Kırklarelispor takımı ve Etimesgut Belediye Spor takımı puanlamaya baktığımızda Etimesgut takımı burayı bir puan fark geride olarak geldi deplasmanla. Tabii bu farkı hem kapatıp hem de Kırklarelispor'un üstüne puanlamada üstüne çıkmak için mücadele ettiler. İlk yarıda özellikle ben çok başarılı olduklarını söyleyemeyeceğim. Çünkü Kırklarelispor takımı çok etkili başladı müsabakaya. Çok sayıda gol pozisyonundan yararlanamadı. Etimesgut Belediyespor'un neredeyse atağı bile yoktu ta ki 39. dakikaya kadar. 39. dakikada soldan gelişen bir atakta Kırklarelispor'un da aynı zamanda eski futbolcularından Muhammed Beşir arka direkte topu boş filelere yolladı, boş kaleye yolladı. Tamamladı. İlk yarı Etimesgut Belediyespor'un 1-0 üstünde de tamamlandı. Tabii Kırklarelispor takımı da hücum hattına devre arasında Bilgin Hoca ve Hakan Hoca'nın yaptığı değişiklikle Enes İlkim'i aldılar. Enes İlkim daha kompakt bir oyuncu. Üçüncü bölgeye topu götüren, taşıyabilen, Murat Yılmaz'ı besleyebilecek bir oyuncu. Onu aldıktan sonra da zaten 46. dakikada başlayan ikinci yarıyla Kırklarelispor üstünlüğünü daha da arttırmaya başladı Enes'le beraber. 63. dakikada Murat'ın Icardi vari asistiyle diyeceğim ben Murat Yılmaz'ı. Mert Çörgeçen'e bıraktığı topta skoru 1-1 yaptı Mert. Arkasından 72. dakikada 46. dakikada oyuna giren Enes İlkim iyi bir vuruşla ceza sahası yayın üzerinden müsabakayı 2-1 Kırklarelispor'un lehine çevirdi. 90+2'de de kazanılan penaltıyı kupa golcüsü diye Kırklareli'nde bilinir Ensar Aslan. O da penaltıdan topu filelere göndererek 3-1 müsabakayı tayin etti. Ve Kırklarelispor takımı en azından alt sıralardaki puanlama anlamında bir tık daha nefes aldı diyelim. Müsabaka çok keyifli geçti. Çok yani iki takımın da keyif verdikleri bir seyir zevki verdikleri bir müsabaka oldu. Kırklarelispor takımı önümüzdeki hafta sonu, yani bu hafta sonu pazar deplasmanına gidiyor. Alt sıralardaki takımlarla Kırklarelispor'u siz de takdir edersiniz ki izliyorsunuz, görüyorsunuz zaten. Biraz sıkıntılı geçiyor o müsabakaları. Pazarspor deplasmanından da ben Kırklarelispor takımının Etimesgut Belediyespor özellikle ikinci yarısında oynadığı oyunu oynarsa ben 3 puanla döneceğini düşünüyorum. İki takımı da buradan tebrik ederim. Bundan sonraki müsabakalarında da başarılar diliyorum ben de.
Sağ olun Osman Bey. Biz de 3 puan için sizi tebrik edelim.
Çok teşekkür ediyoruz Osman. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Rica ederim.
Kırklareli'ye selamlar.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler.